Şurada otur da bekle. Günaydın.
Kim bu lokma hekimi dediği be abla?
Ben de tanımıyorum.
Sen, sen tanımıyorsun. Sen böylelerini hiç kaçırır mısın? Bari kozet de boşa asılmayalım.
Demek komşunun kocası.
Evet.
Ne iş vereceksiniz?
Formacılık.
Daha iyi bir iş veremez miyiz?
Bilmem, formacılık münhaldi.
Gel benimle. Otursana. Demek çalışmak istiyorsun.
Mecburum efendim. Karım hapiste. Çocuklarım evde aç.
Peki ne iş gelir elinden? Tahsilin var mı?
Tahsilim ilk. Daha önce hiç çalışmadım.
Bizim muhasebeciyi nereden tanıyorsun?
Komşum. Gel bir çaresine bakarız dedi.
Ona boş ver. O senden faydalanmaya bakıyor. Bundan böyle seni ben koruyacağım. Sağ ol. Yahut en iyisi seni benim köşke almak. Ne dersin? Gündüzleri gelir benimle, işlerle uğraşırsın, geceleri de evine gidersin.
Siz bilirsiniz efendim.
Dolgun maaş, üst baş da yaparım.
Teşekkür ederim efendim.
Karın çıksa bile benim yanımda kalmanda mahsur yok. Hatta ona da burada bir iş uydururuz. Oldu mu?
Oldu efendim. İzninizle.
Ne o kız? Yakışıklıya mı bakıyorsun?
Hangi yakışıklı?
Kıskanç kız. Dalga mı geçiyorsun benimle? Söyleyeyim de meraktan kurtul. Adamı bale olarak köşküme aldım. Avını kaçırdın, yazık oldu.
Rica ederim. Özel bir maksadım yoktu. Komşumdur.
Yeni yetme bir oğlu var. Yüzüne bakmaya kıyamazsınız.
Hmm.
On yedisinde.
Olamaz. Adam otuzunda ya var ya yok.
Haklısınız. Belki de on beşinde.
Yani Lokman Hekim'in ye dediği. Güzel.
Görseniz bayılırsınız.
Ben babasına bayıldım. Sen de oğluyla yetin.
Hayrola, erkencisin.
Seninki uğradı mı sana?
Benimki kim?
Bitirimin kocası.
Uğramadı. Fabrikaya gidecekti. Bana mı uğrayacaktı?
Birlikte gittik gitmesine ya.
Neden birlikte gittiniz? Yolu bilmiyor mu?
Yolda rastlaştık kocacığım.
Yolunda beklersen elbette rastlaşırsınız. Bana bak, yetti artık. Kırdığın ceviz bini aştı.
Oo canım kocacığım. Ben senin üstüne gül koklar mıyım? Ha?
Koklarsın, koklarsın. Kadın milleti değil misin? Al birini çarp ötekine.
Bildiğin gibi değil. Süleyman'ı bizim patrona götürdüm. Ama o adamı villasında çalıştıracakmış.
Süleyman da razı olmuş demek ki.
Neden olmasın? Bol maaş, yiyeyim, giyeyim.
Oh iyi. Karısı içeride inlesin, herif fink atsın dışarıda.
Ama ne? Git bak evine gelmiş mi? Gelmişse çağır da vazgeçmesini fısıldayalım.
Doğru. Bitirim duyarsa sonra bize ekşir.
Hı hı.
Çıkınca da...
Kıyametleri koparır. Sen en iyisi git fırla. Söyle vazgeçsin hadi.
Baban geldi mi?
Gelmedi.
Abin?
O burada, başgardiyan teyze geldi, onunla oturuyor.
Buyur amca.
Baban gelince bana uğrayıversin.
Hasan amca. Hasan amca. Ne olur babama söyleme. Anamın hapiste rahat etmesi için. Ne yapayım?
Bana bak, böyle giderse kötü erkek olur, genel eve düşersin, karışmam.
Hiçbir şey olmaz amcacığım. Tavlıyorum enayiyi.
Kimdi o pala bıyıklı herif?
Lakabı da palabıyık. Komşu, babamla aralarından su sızmaz.
Ne hoş, ne gür bıyıkları vardı herifin öyle be!
Hoşuna mı gitti?
Of, çok hoşuma gitti namussuzum.
O da seni beğenmiş.
Sahi mi?
Şerefsizim ki.
Ee, madem öyle buluşalım. Yap şu işi ulan, yap şu işi namussuzum, ihya ederim seni.
Tamam, oldu bil.
Hadi hemen şimdi git yap.
Şimdi mi?
Aa, hala konuşuyor, hadi fırla fırla fırla.
Nereye?
Sinemaya.
Yine mi? Bir günde beni götürmek aklına gelmez.
Ya, götüreyim de yanına bir kadın otursun, sana sarksın.
Eve kapatılmak erkeklerin kaderi değil mi?
Sen de erkekler matinesine git.
Dalga geçme!
Merhaba canım.
Merhaba teyzeciğim. Kolay gelsin amcacığım.
Hayrola?
Güzellik be amca. Ne olsun?
Ee, ne koşturdun öyleyse? Korkma, kimseye söylemem. Hem haberin var mı? Babanı fabrikatör Naime Hanım villasına almış. Beraber yaşayacaklarmış.
Yo. Olmaz öyle şey. Babam namuslu ev erkeğidir. Öyle şeye yanaşmaz.
Sen erkekleri tanımazsın. Saçı kısa, aklı kısa olurlar. Üstelik baban anandan çok çekti.
Yanaşır mı dersin?
Böyle devlet kuşu benim başıma konsa ben de yanaşırım.
Öyleyse gözün aydın. Bizde gördüğün kadın seni çok beğenmiş. Beni o gönderdi.
Yok ya. O seninle değil mi?
Yok canım. Ben anamı hapiste rahat ettirmek için. Seni görünce aklı gitti. Beni o yolladı.
İyi ama ben namuslu ev erkeğiyim.
Vallahi karının kırdığı cevizleri bütün mahalle biliyor. Şimdi gidip haber vereyim.
Peki ama evli değil mi o?
Evlenecek değilsin ya be amcacığım. Bak, babam da fabrikatör Naime ile beraber yaşıyormuş. Bence kaçırma.
Ay dur dur dur. İçimde bir korku. Dile düşme korkusu.
Bunu sen, ben, bir de o bilecek be amcacığım. Hem karın senin namusunu düşünmezken sen enayi misin? Gidip haber vereyim.
Cemal! Nereden geliyorsun? Şşt! Mangırın var mı? Hadi sökül bakalım. Hop hop, nereye? Hadi, hadi sökül paraları.
Hepsi bu kadar. Al, daha da veririm. Zaten zengin olacağız.
Ne demek bu? Ha?
Babam bir fabrikatörün evinde çalışmaya başladı. Karı ihtiyar, kartalozun teki. Onu avucumun içine alıveririm. Derken bir nikah, derken yorucu bir aşk gecesinde karı cızlamı çekince...
Yok ya.
Sen istersen, yoksa vazgeçerim. Karı öyle zengin, öyle de moruk ki.
Kıvırabilir misin?
Sen izin verdikten sonra.
Peki ya paraya, fabrikaya, köşke konduktan sonra?
Sana boş verirsem mi?
Tabii erkeksiniz oğlum, sizlerden her türlü kancıklık beklenir. Sen en iyisi karıyla evlenince bana bir milyarlık senet verirsin, tamam mı?
Demek bana itimadın yok.
Erkek milletine itimat olur mu be? Peki karıya ne zaman evet diyeceksin?
Bakalım, yavaş yavaş. Önce kendimi aşık edeyim.
İyi tamam, hadi şimdi yürü de boyunu göreyim.
Oldu mu?
Hadi anlat.
Oldu. Oldu ama oluncaya kadar anamdan emdiğim burnumdan geldi.
Niye?
Kolay mı? Namuslu ev erkeği.
Ne dediyse söyle. Söyle de evine gideyim.
Deli misin? Gidilir mi? Cezaevine gelecek seni görmeye.
Tamam, yarın gelsin, beklerim. Oldu mu?
Söylerim, söylerim.
Hadi bana eyvallah. Ben şimdi gideyim.